Ay Leyloş uyanmış. Günaydın Leyloş. Sare. Hadi uyan. Leyla'nın herhalde ateşi var da bilmiyorum. Herhalde ateşi yok. Daha sabah saat 6. Of Leyla of.
Gel üstümü koyayım.
Minnoş ya. Daha hastalanmadı ki Allah Allah. Hastalanırsa koyarız onu Allah'ım ya. Koy onu koy. Şimdi ben onun üstünü değiştireceğim. Sen de beni çekeceksin, tamam mı? Bakın dövme yaptırdım yeni.
Ben de yaptırdım.
Şimdi Leyloş. İlk ayıp olur. Gösterme sen Leyloş'un oralarını.
Tamam.
Evet çünkü beni çekmesen.
O zaman şöyle yapalım.
Bir iki dakika.
Şimdi tamam.
Leyloş'u giydireceğim ama sen göstermeyeceksin.
Evet, göstermiyorum.
Sen de konuş onlarla biraz.
Arkadaşlar Leyloş çok hastalandı. Ben de bilmiyorum. Yani hiç soğuk bir şeyler de yemedi. Ben de bilmiyorum. Hiç ama hiç bilmiyorum. Sabah 6'sı. Hemen göstereceğim. Sabah 6'sı yani. Daha hava karanlık hatta. Bakın odaya yani. Işık şu an açık değil. Ama ışık açılınca zaten biraz daha karanlık oluyor. Çünkü bizim ışık şeyimiz çok fazla karanlık oluyor. Yani gerçekten sabahın 6'sı. Yani ben de bilmiyorum. Sabahın köründe hastalandı. <laughs> Göstereyim mi?
Durdursana beni.
Arkadaşlar geldik.
Şimdi Leyla'yı giydiriyoruz.
Arkadaşlar geldim.
Geldik, giydirdim. Biraz zor giydirdim. Çünkü biraz hasta arkadaşlar Leyla.
Arkadaşlar kanala abone olun.
Ve bu bölümün nasıl geçeceğini size söyleyebilir miyim arkadaşlar?
Evet, şöyle yapayım.
Bu bölüm Leyla'nın bölümü. Bunun şeylerini de koyacağız. Hani neydi? Bunların serilerini de koyacağız.
Evet.
Ama abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Lütfen.
Çünkü o arabalı fotoğraf vardı ya hani benim bugün paylaştığım. O fotoğrafı işte bizim arabamız. Neyse. Leyla'nın serisinin gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Hastaneye gideceğiz. Bu serinin devamının gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.